Hepinize iyi bir hafta diliyorum ama e, zor bir hafta, iki hafta bizi bekliyor. Bir demeyeyim, iki hafta. E, zaten yetkililer de, Sağlık Bakanı da bu konuda uyarılarda bulunuyorlar. E, uzmanlar bu iki hafta, önümüzdeki iki hafta çok önemli. Evet, Çanakkale'de de önemli bir gelişme var. Onun için Üniversite Hastanesi'ne geldim. Pek çok takipçim de e, benim yakınım vardı. Üniversite Hastanesi'nde sevk ediliyor, taburcu ediliyor. Bir bilginiz var mı diyorlardı. Evet, bir gelişme var. Sıcak bir gelişme var. Duymuşsunuzdur belki. Ee, Çanakkale'de bir karantina hastanesi e, oluşturulması e, fikri vardı. Hani devlet hastanesinin içinde bir bölüm değil de e, başlı başına bir hastane, e, karantina hastanesi olarak görev yapsın, hizmet versin diye tartışmalar vardı. E, karar verildi. Üniversite hastanesi e, pandemi mi diyorlar ona, karantina hastanesi oldu. O yüzden bütün hastalar devlet hastanesine e, buradan naklediliyor. Bu akşama kadar taşıma işlemi e, bitecek muhtemelen ve yarından itibaren e, korona şüphesi olan, e, koronavirüs şüphesi olan herkes e, artık üniversite hastanesine gelecek. E, üniversite hastanesinin bahçesinde de bulunduğumuz yerde de bir e, çadır kurulacak. Çadır kent gibi adeta on on beş tane çadır kurulacak. İlk gelen şüpheliler orada bakılacak, e, ardından içeriye sevk edilecek. Devlet hastanesinde keza öyle. E, orada normal hastaların bakımı, tedavisi de devlet hastanesinde gerçekleşecek. Bundan sonra bütün normal hastalar devlet hastanesinde bakılacak. Üniversite hastanesinde kaza, bela, şu bile olsa bütün hastalar devlet hastanesine gidecek. Onlar da yine çadır kuracaklar bahçede. E, o çadırlarda ilk karşılama gerçekleşecek. Ardından e, ilgili bölümlere sevk edilecekler. Acile oradan sevk edilecekler. Evet, Üniversite Hastanesi'nde e, hummalı bir çalışma var. Dediğim gibi bu akşam saatine kadar e, bütün nakillerin gerçekleşmesi yapılacak. E, Devlet Hastanesi dediğim gibi nakledilecek hastalar taburcu e, aşamasına gelenler de evlerine taburcu edilecek. Evet, bu saatten sonra Çanakkale'de korona var mı yok mu tartışması artık bitti. Türkiye'de bitti. Yani şu iki hafta artık korona var mıydı yok muydu diye bunun derdine düşmeyeceğiz. Biz önlemimizi alacağız. İşte altmış beş yaş üstü e, görüyorsunuz. Polis onları kovalamaktan, artık insanlar da onları ihbar etmekten yoruldu. Sadece yaşlılar değil, herkes ama herkes e, bu iki haftayı çok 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 dikkatli geçirmek zorunda. E, e, evde kal Çanakkale'de diyoruz. Gerçekten evde kalmak en hayırlısı. İşte biliyorsunuz dün hava güzeldi, hafta sonu herkes pikniğe şuraya buraya e, sanki e, normal bir bahar günüymüş gibi algıladı. Oysa evde kalınması gerekiyordu. E, fazla temas edilmemesi gerekiyordu. E, böyle olunca da önlemler artırıldı. Hatta bugün İçişleri Bakanı'na soruldu. Bizim vatandaşımız kurallara uymuyor. E, İşi matrağa vuruyorlar, mizahi şeyler öne çıkıyor. Ne diyecek diyorsunuz diye Yunanistan aldı biliyorsunuz. İçişleri Bakanı da Süleyman Soylu da eğer böyle giderse e, sokağa çıkma yasağı gündemimize gelebilir diye bir e, konuşma yaptı. Evet, artık öyle kritik süreçten geçiyoruz. O yüzden hepimizin dikkatli olması lazım. Allah şükür bugün yağmur yağıyor. Biraz daha sakin sokaklar ama e, sıcak olsaydı hava eminim yine birçok kişi sokaklarda el ele kol kola olacaktı. E, artık hiçbir şey sorgulamanın vakti değil. Çok kritik dediğim gibi. Evet, son gelişmeyi aktarıyorum. E, sonra e, diğer haberlere geçeceğim. Korona korona başka bir şey konuşmaz olduk zaten. Evet, üniversite hastanesi yavaş yavaş boşaltılıyor. E, karantina hastanesine dönüştürülecek. E, bütün karan, e, korona ile ilgili şüpheliler bundan sonra devlet hastanesine değil üniversite hastanesine getirilecek. Ama bu noktada sonra da şunu da belirtmekte fayda var. Ben de zaman zaman onun haberini yapıyordum. Buraya gelen hastaların da şikayetleri vardı. Üniversite hastanesinin ciddi likit sıkıntısı, yani para sıkıntısı var. E, ciddi e, malzeme alımında ciddi sıkıntıları vardı. İnşallah bunlar giderilir diyorum. E, benim öğrendiğim kadarıyla devlet hastanesinden buraya bir takım şeyler nakledilecek, malzeme yardımı yapılacak, hemşire desteği falan da yapılacak ama yeterli olacak mı bilemiyorum. E, keşke bu e, hastane daha önceden de, hatta burada tam karşımda üniversitenin kapısı açılırken burada bir yayın yapmıştım ve üniversite hastanesi ciddi sıkıntıda, ne olur el atın demiştim. Ee, evet, üniversite hastanesini kendi kaderine terk etmeyelim. Ee, yetkililer de zaten gerekli çalışmaları yapıyorlardır. İnşallah hep birlikte bu belayı da böyle kazasız belasız ya da en has, hasarlı atlatırız diyorum. Görüşmek üzere.